Bunun dışında Arjantin'de, Almanya'da, Dubai'de de aynı şekilde Automechanika'nın fuarlarına katılıyoruz. Gayet başarılı geçiyor fuarlarımız. Yeni yaptığımız ürünleri, yenilikleri, inovasyonlarımızı tanıtıyoruz. Bu şekilde dünyanın dört bir yanından gelen müşterilerimize de hizmetlerimizi sunmuş oluyoruz. Biz Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark üyesi bir firmayız. Bundan mütevellit bazı projelerimizi üniversitedeki profesörlerle birlikte yapıyoruz. Ar-Ge çalışmalarımızı üniversitenin çeşitli laboratuvarlarını kullanarak yapıyoruz. Bu sene özellikle görüntü işleme konusunda geliştirdiğimiz kameralar ve bunların uzun yollarda nasıl kullanılacağı nakliye firmalarında, lojistik firmalarında veya şehirler arası otobüs firmalarında görüntü işleme ile alakalı yapay zeka destekli sistemlerimiz, bunları sergiliyoruz. Yeni ürünlerimizden Metadamper'i bahsedebiliriz ve bunun yanında görüntü işleme ile geliştirmiş olduğumuz kamera sistemlerimizden bahsedebiliriz. Şoförün yorgunluğunu veya şoförün uygunsuz davranışlarını belirten, örnek veriyorum sigara içmesi veya emniyet kemeri kullanmaması veya telefonla konuşması veya yorgunluk halinde, uyku halinde olmasının verisini filo yöneticisine veya şoförü anlık olarak bilgilendiren sistemlerimizden bahsedebiliriz.
Fuarımız iyi başladı. Çünkü zaten e, Messe Fuarcılığın yaptığı bu organizasyon otomotiv yan sanayi alanında sektörün lider marka fuarı. Kendi dinamikleriyle zaten güçlü bir fuar. Dünyanın her yerinden misafirlerimiz var. Organizasyon sayesinde tanıdığımız çok insan var. Bundan memnunuz. İnovasyon heyecanlandırıcı bir kelime. Bir kere e, yenilik, farklılık, e, kullanılabilirlik, sürdürülebilirlik. Yani o kadar çok şey koymalıyız ki içine, bana göre anlamı bu değildir belki ama bana göre bu. Metadiag bunun neresinde? Ben, biz, çok özür dilerim. Takımım olmadan bir hiçbir şeyim, onu da biliyorum. Buradan tekrardan ailem dediğim takımıma da selamlar gönderiyorum. Bizim bir hedefimiz var. Biz kimsenin hakkını çalmadan, kopyalamadan, ona zarar vermeden, milletinin bir önemi yok. Sorunu olmayan ürünlerin ülkemize faydalı varsa millileştirme projeleriyle, ülkemiz için, devletimiz için ve yapmak istediğimiz de bir benzer değil, daha iyisi. Projelerimizde eğer aynı ürün varsa ve bize bir fayda maliyette sorun yaratacaksa ya da yasal olarak biz o işe girmiyoruz. Geri çekiliyoruz, enerjimizi doğru yerlere koyuyoruz. Metadiag Yenilik katmak istiyor, farklılık katmak istiyor, kimseyi rahatsız etmek istemiyor ve gerçekten alanlarımızdaki işleri kolaylaştırmak istiyoruz. Hem çalışanları, iş güvenliğini, hem patronları, performansı, verimliliği, tasarrufu, her şeyi düşünmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bir kere inovasyon çok benim için hayranlıkla baktığım, henüz belki anlamını tam olarak anlayamadığım bir şey. Kendi eee, geçmişimden diyelim, o kadar çok para kazanmak için zaman harcadık ki eğitimde aksaklıklarımız oldu, standardın altında zamansızlıktan e, kendimize katmamız gereken şeyleri çok zor zamanlarda, e, geç zamanlarda katmaya çalışıyoruz, zor olsa da. Doğal olarak birçok ürün var ama şu an ürünü öne çıkartmak istemiyorum. Çünkü henüz bitmemiş, çıkmamış sertifikasyon ve patent süreci var. Avukatlarımız çalışıyor. Birkaç proje üzerinde yetiştirmeye çalışıyoruz. Belki Frankfurt Fuarı'na dokuzuncu aya sürprizlerimiz var. Ama regülasyonlara uygun, yasalara uygun yapılması gereken, alınması gereken izinler var. Bunları bitireceğiz. Gururla anlatacağız. Kırmızı bir çizgimiz var. Kalite. Müşteri memnuniyeti. Yeni bir talimatımız var. Bizim ürünlerimiz donanım tarafı bozulmayacak. Garantisi bitsin, yenisini alsın, servise gelsin olmayacak. Yeni bir vizyonumuza ekledik. Birinci kalitede ürünü nasıl çıkartırız? Daha pahalı olsun ama en iyi ürün olsun. Bu hedeflerdeyiz. En inovatif olsun, sürdürülebilir olsun, insana bağımlılığı olmasın. Bu parayı ödeyen kişiye bir şeyler kazandırsın. Bu hedefte projeler üretiyoruz ve Metadiag sadece ve sadece motorlu kara taşıtları, deniz taşıtları üzerine çalışıyor. Bu alanda profesyonelleşmek istiyoruz. Yapay zekaya ağırlık veriyoruz. Öğrendikçe çok hoşuma gidiyor. Şu anda ciromuzun yüzde altmış beşini, belki daha fazlasını, tam rakamlara vakıf değilim, yurt dışından alıyoruz. En son baktığımızda doksan ülkeyi de geçmiştik. Çift vardiya çalışma sebebimiz Güney Amerika, Amerika bölgesi saat farkları. Çünkü ürünlerimizin teknik anlamda kaliteden dolayı e, sorun yaşadığında müşterilerimizin onların sorununun saat farkı olmadan mesai saatleri içinde, onların ülkesindeki mesai saatleri içinde çözülmesini istiyorum ama bunu da robotla, botla çözeceğiz yakında. Yapay zekayla.
Almanya'da bir yatırım planımız var. Aslında yatırım planımız değil artık. Yapılıyor şu anda. Ee, güzel, hiçbir sıkıntı yok. Pazartesi günü Gana hükümetinin Ulaştırma Bakanı gelecek, bir imza atacağız, bir heyet karşılayacağız inşallah. Onlarla güzel bir anlaşmamız var. İnsanların tüm dünyada bir şeye ihtiyacı var. Sorunlarını çözecek doğru insana. Sonuç istiyorlar. Mesele para değil. Ve ben önce işi yapıyorum, paramı sonra istiyorum. Bir problem yok. Kalite yoksa para da yok. Sözleşme. Üretmeye devam edeceğiz. Yeni fikirlerle, yeni partnerliklerle, dostluklarla hem şirketimizi, markamızı hem de vatanımıza, milletimize faydalı olacağız, istihdam yaratacağız. Artık savaşımız para kazanmaktan öte budur. Beş yıl sonra çok güzel yerde olmak istiyoruz. Bir miras bırakmak istiyoruz. Bir marka. Ekibimize, içinde katkısı olanlara. Bir duvar tasarlıyoruz. Fotoğrafları siz çekiyorsunuz. İçinde emeği olan herkes marka yürüdüğü sürece o duvarda resmi kalsın.